إلهنا ما أعدلك مليك كل من ملك لبيك.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu yaygın eğitimden bahsetmiştik. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmiş olduğu o dönemde altı yüz yetmişlerde, beş yüz yetmişlerde affedersiniz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş olmasından ve o günkü yaşayan insanlar, devletlerin halleri nelerdi, onu da bize yazarlar ne yapıyorlar? Belirtiyorlar ve bu belirtmelerinin içerisinde İslami hareketten veya İslami eğitimden çıkarmamız gerekli olan şu asli kaideler var. Bu kaideleri aklımızdan ne yapmayalım? Kesinlikle çıkarmayalım. Önemli olan davet edilecek olan kişilerin bilinmesidir. Bildiğin kişilere davet etmek çok önemlidir. Bildiğin kişiler oluşabilmesi için onları tanımak adına ne yapman lazım? O kişilerle yakın ilişki içerisinde olman lazım. Halini hatırını sorman lazım. Hastalığında araman lazım. Bir sıkıntısı olduğu zaman o sıkıntısını giderip gideremediğini kendisine ne yapman lazım? Sorman, o sıkıntıdan kurtulup kurtulmadığını kendisiyle muhabbet ederek yakınlık göstermen gerekir. Eğer sen bir kişiye yakınlık göstermiyorsan, bir kişiyle ilişkin yoksa veya bir kişi Allah Azze ve Celle'nin dinine yakınlık sergilemiyorsa, yani sen her gidişinde Allah Azze ve Celle'nin dininden uzaklaşıyor, uzak kalıyorsa o kimseye ne yapamazsın? Zaten İslam'ın içerisine davet etme azmi ve gayreti içerisinde olamazsın. Bugün insanlar Allah Azze ve Celle'nin dinini bildikleri halde ne yapıyorlar? Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmekten uzak kalıyorlar. Allah'ın emirlerini bilmeyen insan da Rabbimizin emirlerini kendisine sunan kimselerden, kimseden ne yapacaktır? Uzak kalacaktır. Bu da onların şeytanın kendilerine vermiş olduğu bir vesvesenin neticesidir, sonucudur. Bugün bizler kendimizi sevdirmezsek Allah Azze ve Celle'nin dinini hiçbir kimseye ne yapamayız? Anlatamayız. Bunu aklımızdan ne yapmayalım? Çıkarmayalım kardeşlerim. Ortamı ayarlamak da çok önemlidir. Davet edeceğin ortam, insanları ne yapmalısın? Ayarlama halinde olmalısın.
Bununla beraber insanların yaşantılarını, yani hayat tarzlarını da bilmelisin. İnsanların hayat tarzını bilmeden, yaşantılarını anlamadan onları ne yapamazsın? İslam'a çağırma halinde olursun sözlerinle, fakat başarılı olamazsın. Başarılı olabilmek için o insanların hayat tarzını bilmen, yaşantılarını bilmen, onların yapmış oldukları fiilleri bilmen, o kişinin neleri sevip neleri sevmediğinden haberdar olman gerekmektedir. İnsanların karakterlerini de algılayabilmelisin. İnsanların karakterlerini algılayamazsan onlara ne yapamazsın? Dini tebliğ edip dini anlatma halinde olamazsın. Bunu da unutmayalım. İnsanların inançlarını benimsedikleri ve seviyelerini de tespit etmelisin. Bugün Allah Azze ve Celle'nin dinine girmiş olmasına rağmen Rabbimizin kitabını okumaktan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okumaktan uzak kalan Müslümanların bulunmuş olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Müslümanlar bile bugün maalesef Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okumuyor. Alimlerin kendi üzerimizde uygulamamızın bir zaruret olduğunu belirttiği fıkıh kaidelerini araştırmıyor, okumuyor veya itikat esaslarını okuyup araştırmıyor. Bugün kitap okumaktan maalesef Müslümanlar bile uzak iken insanların eğitim seviyesi bizler tarafından bilinmezse onlara ne olmaz? Yeteri düzeyde tebliğ edilme durumu olmaz. Yani onların seviyelerini tespit etmeliyiz. Bugün seviyesi düşük olan insanları hiçbir kimse tarafından benimsenmez, sevilmez. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Seviyesi düşük olan insanla hiçbir kimse yakın ilişki içerisinde bulunmak istemez. Seviyemizin gelişmesi için yapmamız gereken davranışta kitap okumaktır. Okuyacağımız en güzel kitap da Rabbimiz Azze ve Celle'nin indirdiği Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Dini bilgileri bize anlatan alimlerin, müfessirlerin kitaplarını okuyalım veya sahabelerin hayatlarını okuyalım, itikat kitapları okuyalım, hadis-i şerifleri okuyalım. Kendi derecemizi veya kültürümüzü artıralım kardeşlerim. Değer yargılarını da insanların bilmeliyiz. Eğer insanların değer yargılarını anlayamaz, onların değer yargılarını bilmez de onların değerlerine sataşırsak, o sataşmamız bizim anlatacağımız inanç esaslarından o kimseleri ne yapar? Uzaklaştırır. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Eğitimlerinden haberdar olmak, onların vermiş olduğumuz kitap Okudular mı, okumadılar mı? Eğitime meyilliler mi, yoksa eğitimde herhangi bir meyilleri olmadan günübirlik bir hayat mı sürdürmeye çalışıyorlar? Bunun da farkında olursak daha güzel olacağı belirtiliyor. Kültürlerini de onların, insanların analiz edebilmeliyiz. Yani bunlar insanları Allah Azze ve Celle'nin dinine çağırırken bilmemiz gerekli olan esaslar olarak kitaplarda ne oluyor? Bize belirtiliyor. Bu kitaplarda belirtilen esaslar bizim hayatımız içerisine sirayet ederse, uygulamalarımıza yansırsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlamış olduğu başarıyı bizler de ne yapabiliriz? Sağlama durumu içerisinde olabiliriz. İslam'ın geldiği asırda dünyanın ve Arap Yarımadası'nın hali neydi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğinin ve davetinin çok önemli olduğunu ve her tebliğciden daha üst seviyede bulunduğunu her birimiz biliyoruz. Bu eğitim hangi ortamda yapılıyordu? Bunu da bize bundan sonraki derslerimiz içerisinde ne yapacak? Yazar, belirtecek, aktaracak. Mekke'de yaşayan insanların hayat tarzlarının neler olduğu, karakterlerinin, inançlarının, değer yargılarının, eğitimlerinin, kültürlerinin neler olduğunu, bir de Mekke'nin halinin nasıl olduğu sorusunu ne yapmak lazım? Cevaplandırmak lazım. Yani coğrafi ve jeopolitik konum ortaya çıkarılması ve o yüzyılda insanların hali ortaya konması lazım. Niçin Mekke seçildi? Bunu da düşünmekte fayda var diye belirtiliyor. yedinci yüzyılda dünyadaki dini ve sosyal durum ne idi? yedinci yüzyılın başlarında dünyanın içerisinde yaşayan insanlar ahlaktan tamamen uzak kalmışlardı. Ahlak dediğimizde ne anlaşılır? İnsanların birbirlerine menfaatten öteye giden bir ilişki durumunu düşünmedikleri, insanların sırf menfaat için bir araya geldikleri, birbirlerinin üzerlerinde hangi çıkarlar var onu düşündükleri bir zaman. Dünyanın hemen her yerinde ülkeler içerisinde insanlar bu haldeyken yöneticiler de bundan farklı değildi. Yöneticiler de sırf kendi menfaatlerini düşünüyorlardı. İnsani ölçüler tamamen ortadan kalkmış. İnsanlar hayvanlaşmış. Hayvandan daha aşağıya giden Allah Azze ve Celle'ye isyan eden, onun emirlerini hiçbir şekilde düşünmeyen bir hayatları vardı. Rum suresi dördüncü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize insanların kendi elleriyle yaptıkları işler yüzünden karada, denizde fesat meydana çıktı. Yani Rabbimizin bu buyruğu o dönem içerisinde sirayet etmiştir ve insanlar yaptıklarının fesadını veya karşılaştıkları o fesat sonucunda ortaya çıkan rezilliği gözleriyle görüyorlardı. Biz burada sadece devletlerin içerisinde bulunmuş olduğu bazı davranışları belirterek geçeceğiz kardeşlerim. Bizans ve İran Sasani İmparatorluğu ve hemen bunların arkasından Hindistan gelmekteydi. Şimdi bu devletlerin yaşam biçimleri nasıldı? Bizans İmparatoru Anadolu, Kuzey Afrika, Mısır, Suriye ve Batı Tuna'ya kadar büyük topraklara sahip olan imparatorluk taht kavgaları ediyordu. Çok büyük bir yeri vardı ve kendi aralarında da taht kavgaları başlamıştı. Dıştan ve içten, güneyden, kuzeyden kendilerine saldırılma durumu olmasına rağmen onların kendi işlerinde bulundukları insanları yönetimi içerisinde olurken yaptıkları davranışlar çok önemli olduğu belirtiliyor. O önemli olan halde onlar halklarının üzerine maalesef çok büyük vergiler bindirmişler. Halktan vergi topluyorlar. Halktan almış oldukları vergiler ile hayale akla gelmeyecek eğlence ortamlarına kendilerini atıyorlar. Ahlaksızlık ise adeta Bizans'ın baş karakter konumunda olduğu belirtiliyor. Bizans kralı Heraklios'un altı yüz on altı yüz kırk bir din adamlarının karşı çıkmasına rağmen kız kardeşi ile evlenmiş olduğu da belirtiliyor kardeşlerim. Yani Martina ile ne yapmış? Evlenme durumunda olmuş. İşte onların ahlak yapısı bu halde. Bir kral, bir yönetici kendi kız kardeşi ile evlenebilecek bir ahlaka sahip ve insanlar da bunu görüyorlar, biliyorlar ve birileri karşı çıksa da bu yine o fiilinden uzaklaşmıyor. Böyle bir ahlaki değerlerin olduğu durum. Yani ahlaki olarak çöken bir Bizans imparatoru. İran Sasani Devleti içerisinde ise Zerdüştlük yaygın. Bunlardan e, ahlaksızlık da Zerdüştlüğün içerisinde olan, Bu inancın adeta amacı olarak belirtilen bir durum. Ahlaksızlık Zerdüştlüğün içerisinde. İnsanın kendi annesiyle, kardeşiyle, kızı ile evlenmesi, hatta İran İmparatoru ikinci. Yezdüreç kendi öz kızı ile ne yapmıştır? Evlenmiştir diye nerede geçer? El-Buti, Ramazan El-Buti'nin Fıkıh Sire'de geçer. Biraz önceki aktardığında Algül birinci cilt sayfa elli dörtte geçiyormuş kardeşlerim. Yani bunların her birinin delili var. Yani delilsiz bir söylemiş olduğumuz durum yok. Şepristani var. Mazdekçilik, Şepristani. Şepristani e, El Milel ve Nihal adlı eserinde şöyle der. İran'da başka bir düşünce üzere kurulmuş Mazdekçilik de vardı diyor. Mazdekçilik insanların suda, ateşte, ortak e, otlaklarda oldukları gibi bütün mallarda ve kadınlarda da ortak olduklarını savunuyorlardı. Nerede ne kadın var? Biz de o kadına ortağız diye düşüyorlar, düşünüyorlardı. Nefslerine ve zevklerine uygun hayat yaşıyorlardı diye belirtiyor. Hindistan var. Hinduzm, Budizm gibi beşeri dinler almış başını gidiyordu. Onların içerisinde halk ise meşhur kast sisteminde dört gruba ayrılmış ve birbirlerinden tamamen kalın çizgilerle ayrılan hayatları vardı. Evlenmek gibi bağlar dahi bu gruplar arasında ne olmuyordu? Kurulamıyordu. Çok değişik dinlerin boy gösterdiği bir çevre bunların veya yaşantı içlerinde vardı. Netvi, Hindistan tarihinin ahlaki, sosyal ve dini açıdan en geri kalmış döneminin altıncı asır olduğunu ne yapmaktadır? Bize belirtmektedir kardeşlerim. Ülkeler hep insanların kendi heva ve heveslerine göre yönetilir haldeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların kendi menfaatlerini ortaya koydukları bir yönetimi ön planda bulundurur iken Allah Azze ve Celle tarafından ne olmuştur? Gönderilmiştir. Bu gönderilmiş olduğu dönemde de insanlar kendi menfaatini düşünürken bir nebi çıkıyor. Allah Azze ve Celle bir elçi gönderiyor. Gönderilen bu elçi hiçbir zaman kendi nefsini düşünmüyor. Sırf çevresindekilerin, garibanın, ihtiyacı olan kimselerin sıkıntıları gitsin diye çaba ve gayret sarf ediyor. İnsanların dikkatini üzerine topluyor ve insanlar da onun söylediklerini dinleyerek, tabi olarak, teslim olarak dünyaya hüküm sürmeye başlıyorlar kardeşlerim. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda ve Mekke'de sosyal ve dini hayatı da şöyle kısaca belirtecek olursak, bildiğimiz üzere Arabistan'da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dini Haniflik yaygındı. Haniflik dinine tabi olan içkiden, kumardan, fuhuştan, zinadan, insanların e, mallarını gasp etmekten uzak kalan insanlar vardı. Hazreti İsmail Aleyhisselam bildiğimiz üzere Mekke'de yaşamıştı ve Mekke'de Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın soyu da devam ederek gelmekteydi. O dönem içerisinde Haniflik dinine tabiyet sergileyen bazı insanların olduğunu biz ne yapıyoruz? Tarih kitaplarından da, siyer kitaplarından da biliyoruz. Putperestlik de o dönem içerisinde yaygınlaşmıştı. Hazreti Nuh Aleyhisselam zamanında nasıl salihlerin resimleri yapıldıysa Mekke'de de bazı şekilleri yapılan putları ne yapıyorlardı? Getiriyorlardı. Amr bin Luhay adında bir Arap tarafından e, ne olmuştu? Putperestlik inancı ortaya atılmış. Onun getirmiş olduğu putlarla veya taşlarla veya yontulmuş kütüklerle ne yapmaya başladılar? Onlar Allah Azze ve Celle'den ayrı yardım diledikleri putları ortaya çıkardılar. Bu putları da Kabe'ye koydular. Kabe'de bu putları bulundurmaya başladılar ve kendi elleriyle de putlar yapıyorlardı. Böylece Mekke halkının çoğunluğu putperest olarak ortaya çıkmıştı. Bu da El-Buti'de adı geçen eserde ne yapılıyor? Belirtiliyor kardeşlerim. Cahiliye dönemi Mekke halkının birçok ayet tarafından ne olmuştur? Açıklanmıştır. Rabbim Azze ve Celle onların yapmış olduğu amelleri Peygamber Efendimiz'e buyuru, buyrukları içerisinde de bize ne yapmıştır? Belirtmiştir. Bunları Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de bulmamız mümkündür zaten. Arapların bazıları Allah Azze ve Celle'ye inanmazdı. Bazıları Allah Azze ve Celle'ye inanırdı. İnanmayan kimseler putlara, tabiata taparlardı. Kur'an-ı Kerim hayat ancak ve dünya an, hayat ancak bu dünya hayatımızdır. Yaşarız ve ölürüz. Bizi ancak zamanın geçiş yokluğu Geçişi yokluğa sürükler derlerdi. Onların bu hususta bir bilgisi yoktur. Sadece öyle sanırlar diye Casiye suresi yirmi dörtte Allah Azze ve Celle belirtiyor onların halini. Ayrıca Ankebut suresi altmış birde Rabbimiz andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olursan onlar derler ki Allah. Güneşi ve ayı buyruğu altında tutan kimdir diye soracak olursan onlar yine Allah derler. Öyleyse niçin aldatıp yüz çeviriyorsunuz? Siz niçin kendinizi aldatıyorsunuz ve yüz çeviriyorsunuz diye belirtiyor. Rabbim Azze ve Celle Furkan suresi yedi ile onuncu ayetler arasında da kardeşlerim bize şöyle buyuruyor. Siz sadece büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz dediler. Ey Muhammed, sana nasıl misaller getirdiklerine bir bak. Onlar sapıtmışlardır. Yol bulamazlar. Dilerse sana bunlardan daha iyi olan, içlerinden ırmaklar akan cennetler verebilen ve köşk kurabilen Allah yüceler yücesidir diye Rabbimiz ne yapıyor? Belirtiyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmiş olduğu ortamın içerisinde insanların hali de böyle kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle halis dinin ancak kendi dini olduğunu ne yapıyor? Belirtiyor. Bunu da Zümer suresi üçüncü ayette puta tapan kimselerin puta tapma amaçlarını Kur'an-ı Kerim'den okuduğumuzda öğreniyoruz, görüyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Dikkat edin, halis din ancak Allah'ındır. Onu bırakıp da putları dost edinenler onlara biz bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri şeyler de aralarında hüküm verecektir. Allah şüphesiz yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola eriştirmez diye Rabbimiz buyuruyor. İşte bu aktarmış olduğumuz bilgilerin içerisinde çıkan şu maddeleri de belirtelim kardeşlerim. Arapların inanç özellikleri şu maddelerde toplamak mümkündür. Bir, yaratıcıyı da yeniden e, dirilmeyi de kabul etmeyenler vardı. Hem yaratıcıyı kabul etmiyorlar Allah Azze ve Celle'yi, hem de tekrar diriltilmeyi kabul etmeyenler vardı. İki, Allah'ı kabul edip de ahireti inkar edenler vardı. Günümüzde de bunlar var mı? Deistler var. Üç, az da olsa Yahudi ve Hristiyanlığı kabul eden ve yaşayanlar vardı. Günümüzde de var mı? Var. Dört, Sabiler yani yıldızlara tapanlar vardı. Günümüzde de var mı? Var.
Beş, gözle görülmeyen varlıklara, meleklere, cinlere tapanlar günümüzde de var mı? Var. Satanistler. Altı, ve çoğunluk puta tapanlar ki en önemli putları Lat, Menat, Uzza, Suva, Yavuz, Yevuk ve Hubel idi. Bunların bazıları Kabe'de, bir kısmı da başka şehirlerde idi. Taif gibi. Konumuzu çok fazla indirmediği için biz bu kısma girmiyoruz diyor. Bir de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hak dini olan Hanifliğe mensup olanlar vardı. Şimdi bu altıncı saymış olduğumuzda putlara tapanlar da var mı? İnsanlar kendilerine bir takım putları ne yapmışlar? Edinmişler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dinine tabi bulunan kimseler de kendi inançlarına göre yaşama azmi gayreti içerisinde olanlar var. Günümüzde de bunlar var mı? Allah Azze ve Celle'nin dinini üst seviyede bulunduran, içeriğini anlamaya çalışan. Fakat günümüzde o günkü Hanif olup da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in Varaka bin Nefel gibi bulunan kimselerin Müslüman olarak atfedilmesi veya e, diğer Attas vardı, Sab bin Ümey, ondan sonra Asım, başka bu rahip vardı, başka bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Bahira vardı. Yani bildirilen Müslüman olduğu, Hanif dinine tabi olan, şirke bulaşmayan kimselerin olduğu bilinen kimseler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'da, Hazreti Osman'ın da aynı şekilde olduğu belirtiliyor. Şimdi bu belirtilen kimselerin, bu belirtilen kişilerin günümüzdeki yani iman eden kimselerden ayrı olarak Allah Azze ve Celle'nin dinine tabi olduklarını söyleyip de Allah'a ait olan isim, sıfat ve fiilleri okumayanlar, araştırmayanlar ve içeriğine tabi olmayanlar var kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizleri Rabbimize ait olan isim, sıfat ve fiilleri okuyup araştıran ve o emirlerin içeriğini veya Rabbimize ait olan isim, sıfat ve fiilleri sadece kendisine veren kimselerden olmamızı ne yapsın? Nasip etsin. İşte bu açıklamaların devamını inşallah diğer dersimizde devam ederek açıklamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle aktardığımız bu bilgilerin içeriğini her birimizin anlamasını nasip etsin. Sözlerimin içerisindeki hatalı kelimeler tamamen bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.
إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت.